Evet.
Evet Işıl'cığım.
Yaprak sarması mı, dolması mı?
Yaprak sarması patlıcan, biber, turp, havuç oyularak sebzenin içine doldurulan bir çanak olan şeye doldurma. Dolma. Bak adı üstünde dolma.
Adı üstünde.
Lahana, yaprak, böyle kiraz yaprağı, dut yaprağı şeyi de buna ne yapıyoruz? Az bir iç koyuyoruz. İster kıymalı ister etsiz. Bunu ne yapıyoruz? Bakın sarıyoruz.
Sarıyoruz.
Onun için
Neden peki buna dolma diyorlar?
ya işte alışkanlık diyorum ben. Bir de işte kitaplarda, eski kitaplarda yok dolma deniyor, sarma deniyor diyor. Kavgaya gerek yok. Akıl mantıkla Türk Dil Kurumu'nun şeyiyle bu sarılan şey. Bakın.
Düzeltsinler.
Evet, bu sarılıyor. Bunda dolma diye bir şey var mı? Bunun doldurma imkanımız var mı? Yok. Bizim kültürümüzde bu yaprak sarması.
Teşekkür ederiz.
Öbürü de patlıcan biber dolması. Adı üstünde. Teşekkür ederim bu bilgi için de.